Kulaklıkla müzik dinlerken ya da gürültülü bir ortamda daha mı akıcı konuşuyorsun? Bu bir tesadüf değil. Kekemeliğe sahip birçok kişi kendi sesini duymadığı durumlarda daha rahat konuşabildiğini fark eder. Peki neden? Bu durumun en bilinen açıklaması geri bildirim sistemiyle ilgilidir. Konuşurken beynimiz ağzımızdan çıkan sesi duyar ve bunu anında değerlendirir. Kekemelikte bu sistem bazen aşırı hassas çalışabilir. Kişi nasıl konuştuğunu anlık olarak duymaya çalışırken akış bozulabilir. Ama kendi sesini tam olarak duymadığında, örneğin gürültüde, kulaklıkla ya da ritimle konuşurken bu iç denetim azalır. Zihinsel baskı da bir anda hafifler. Sonuç daha akıcı konuşma. Bu durum kekemeliğin bir alışkanlık ya da özgüven eksikliği olmadığını, nörolojik bir temeli olduğunu da gösterir. Sesini duymadığında akıcıysan bu içsel baskının değil, sistemin nasıl çalıştığının bir göstergesidir. Kekemeliğini anlamak ve yönetmek için bilimsel temelli yolları keşfetmek istiyorsan Logue uygulamasını indirmeyi unutma.